Herkese selamlar. Benim en sevdiğim video türü galiba bu ay sonu okuduğum kitaplardan bahsettiğim video. Favorim yani, çünkü hem geriye dönüp bakıyorum ben neler yapmışım, hem de sizlere elimde hazır önerebileceğim kitaplar oluyor. Benim Kasım ayım güzel geçti bence. Şöyle hemen başlamak istiyorum. Kasım ayında benim okuduğum ilk kitap New York üçlemesi oldu. Şöyle 3 kitap şeklinde Paul Auster'ın, biliyorsunuzdur, Cam Kent birinci kitabı, ikinci kitabı Hayaletler, üçüncü kitabı da Kilitli Oda. Can Yayınları'nda tek kitap halinde var diye biliyorum. Bu şekilde de satın alabilirsiniz ki bence bu baskısı benim daha hoşuma gitti nedense. Özellikle bunun peşinde ben çok koştum. Neden diyeceksiniz? Ben kesinlikle bir Paul Auster hayranı değilim. Hiç okumadım ve bu kitaba dair de bir fikrim yoktu açıkçası. Bir gün birisi mesaj attı. Böyle böyle bir işte New York üçlemesini okudunuz mu? Okumadım. Bir bakayım dedim. Aa, kitap hiçbir yerde yok. Allah Allah, oradan kafama takıldı. Farklı farklı sitelere bakıyorum. İşte 3 var, 1 var, 2 yok, 2 var, 3 yok falan gibi ama böyle tamamlayabileceğim şekilde değildi. Hani öyle olsa yine ikisini oradan alayım, birini oradan alayım derdim ama yine yok, yine yok, hiçbir yerde yok. Kitabı bulamadıkça daha çok merak etmeye başladım. Velhasıl en son bir İdefix'e geldiğini gördüm. Görür görmez hop attım sepete, geldi. Bu kadar beklemeye, bu kadar koşturmaya değer bir kitap mı? Çok emin değilim ama ben zevk alarak okudum. Şunu söyleyeyim. Bu kitap serisi bir polisiye, bir dedektif romanı olarak geçiyor olabilir ama bildiğiniz dedektif romanlarından çok daha farklı. Yani bir polisiye kitap arıyorsanız bu anlamda sizi çok tatmin etmeyecektir. Adının New York üçlemesi olmasının sebebi olayların New York'ta geçmesi ve 3 kitapta da farklı olaylar var. Yani tek bir karakter var ve 3 kitapta onun hikayesini okumuyoruz. Farklı karakterler var, sürprizli şeyler var ve son kitapta biraz daha bir şeyler oturuyor. İlk iki kitapta biraz havada kalıyor, bir sonuca bağlanmıyor gibi ama üçüncü kitapta biraz daha taşlar yerine oturmaya başlıyor. O bağlantıları biraz daha anlıyorsunuz. Fakat dediğim gibi tipik bir polisiye kurgusu bekliyorsanız öyle bir şey değil. Birazcık daha kişinin kendine yönelik arayışını anlatıyor gibi. Daha psikolojik geldi bana açıkçası. Dilini sevdim bu arada. Gayet akıcıydı da. Yalın bir dili vardı. Sadece ikinci kitapta biraz sıkıldım ama diğer ikisi çok güzeldi ve özellikle son kitap olan Kilitli Oda'da inanılmaz sürüklendim. Severek okudum fakat çok çok tavsiye edemiyorum. Yani okumasam da olurdu diye düşünüyorum ama çok kararsız kaldım. Farklı bir tat arıyorum, Paul Auster'la tanışmak istiyorum diyenler varsa bence bir şans verebilirsiniz. Gayet üçü de hızlıca okunan kitaplar, ince zaten. Ve bir diğer kitabım, her ay galiba ben bir Stefan Zweig okumaya çalışıyorum. Konu olarak aman aman bir kitap olmasa bile karakterin duygularını, psikolojisini yine muazzam bir şekilde yansıttığı için yine etkiledi. Yani şu ince halleriyle sizleri çok etkileyen eserler, her seferinde söylüyorum. Zweig etkiler. Çünkü çok güçlü bir dili var bana kalırsa. Yani tasvirleri muazzam. Kitabın konusu Avusturya Alplerine giden bir baronumuz var. Biraz flörtöz bir baron bu.
Orada bir kadınla flört etmek istiyor ve kadının 12 yaşında bir oğlu var. Tabii şöyle bir strateji izliyor. Önce çocuğuyla arkadaş olayım, çocuğuyla takılayım, oradan kadına ulaşayım gibi. Velhasıl baronun davranışları, daha sonra baronla annesinin ilişkileri, onların çocuğa davranışları, çocuğun üzerindeki etkisi, psikolojisi, çocuğun yaşadığı duygu durumları, hayal kırıklıkları vesaire her şeyi gerçekten güzel anlatmış. Bana bir çocuğun gözünden olayları anlatmak her zaman daha riskli geliyor. Çünkü bir çocuğun olayları, kafasındakileri aktarması bir yetişkine göre tabii ki çok farklı. Yani bir çocuk tutup da edebiyat parçalarsa o kitap bana çok samimi gelmiyor açıkçası. Ve bu anlamda da bence ayarındaydı. Bir çocuk gözünden de güzel bir hikayeydi. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Zaten Zweig'ın bütün eserlerini gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Bir diğer kitabım Sabahattin Ali'den Değirmen. Biliyorsunuz bu bir öykü kitabı. Ben ilk kez Sabahattin Ali öyküleri okudum. Çok beğendim diyemeyeceğim. Çok üzülerek söylemek durumundayım bunu. Bazı hikayeleri gerçekten hiç beğenmedim. Bazıları güzeldi. Yine Sabahattin Ali'nin dili zaten güzel. Dilinden yana hiçbir sorun yok. O anlamda yine sizi tatmin edecektir. Fakat dediğim gibi bazı hikayeler yani çok beğendim hikayeler ağırlıkta olmadığı için bayıla bayıla bahsedeceğim bir kitap değil. Öykü kitapları zaten dediğim gibi bahsetmesi her zaman için bana daha zor geliyor. Çünkü öyküler çeşit çeşit, her konuda öykü var ve her öykü aynı tempoyla gitmiyor. Bazen bazı yerlerde düşüş yaşayabiliyorsunuz. Bu öykünün kuralı budur bence. Bu sefer şöyle bir farklı yol denedim. Hatırlarsanız Ayfer Tunç videoları izlediğimi söylemiştim. O öykü okurken şöyle bir tavsiyede bulunmuştu. Oturup tek seferde bir öykü kitabını bitirmenin yanlış olduğunu, o öyküleri hazmederek gitmemiz, hani tek tek okumamız gerektiğine dair bir cümlesi vardı. Ben de dedim ki bunu deneyeceğim. Çünkü ben alıyordum bir öykü kitabını, hop bir gün iki gün bitiriyordum. Arada tabii ki hiçbir öykü bazen aklımda kalmıyordu, bazen birbirine giriyordu. Bu sefer dedim ki bir gün bir öykü, bir gün bir öykü. Gerçekten araya farklı kitaplar alarak yani bir Kasım boyunca okudum bunu. Ona rağmen beklentimin birazcık altında kaldı diyebilirim. Fakat severlerine tabii ki öneriyoruz. Yine Türk yazarlardan devam edelim. Peyami Safa'nın Bir Tereddüdün Romanı. Bu kitabı çok sevdim. Neden bu kadar sevdim? Bence içinde bazı cümleler beni çektiği için ben bu kadar sevdim. Sıradan bir roman olarak düşündüğünüzde belki çok etkileyici bir konusu olmayabilir. Herkes de aynı hissiyatı bırakmayabilir. Fakat ben de bazı cümleler, hatta paragraflar vardı böyle çizmek istediğim, aynen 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 dediğim çok şey yaşadım. O yüzden özellikle çok sevdim ve su içer gibi aktı gitti. İnanılmaz Yani bir oturuşta bitirdim ve ben bu kitaptan hiç böyle bir şey beklemiyordum. Çünkü baktığın zaman Peyami Safa az çok biliyorum ve kolay okunan bir yazar olmadığını biliyorum. Yabancı kelimeler, yani bize yabancı gelen eski kelimelerinde okumayı yavaşlattığını biliyorum. Fakat sürükleyici bir konusu olmamasına rağmen, karakterlerin psikolojik tahlilleri, iç dünyalarından oluşan bir kitap olmasına rağmen benim için çok sürükleyiciydi. Bilmiyorum. Belki böyle bir kitap değil ama ben bir oturuşta bitirdim. Kitap bir karakterin başka bir kitabı okumasıyla başlıyor bu arada. Yani burada kitap içinde kitap var, roman içinde roman var, öyle söyleyeyim. Daha sonra kızımız okuduğu kitabın yazarıyla tanışıyor. İşte evlenme teklif ediyor yazarı buna ama bir sürüncemede kalıyor. Kabul etsem mi etmesem mi? Daha sonra yazarı irdelemeye başlıyoruz. Yazarın dünyasına yöneliyoruz. Sonra oradan başka bir kadın daha var. Onunla olan muhabbetleri, o çıkıyor geliyor bir yerden falan derken aslında bir olay yok. Yer yer diğer romanı da okuyoruz ve ben onu da <laughs> merak ettim enteresan bir şekilde. Aa, onun devamında ne olacak falan diye okuduğum yerler oldu. Karakterlerin hepsi değişik ruh halinde. Hepsi ne yaptığı belli değil, ne istediği belli değil, ikilemdeler, tereddütteler. Yani gerçekten duygu olarak bir tereddüdün hakim olduğu bir kitap ve bence bunu çok güzel vermiş. Hani ismi başka bir şey olsaymış da biz buna bir tereddüdün romanı diyebilirmişiz. Güzel bir kitaptı. Ben severek okudum açıkçası. Ve bir diğer kitabım bu sefer farklı bir tür bilim kurgu. Androidler Elektrikli Koyun Düşler Mi? Çok güzel bir kitaptı. Ama bunu söylemeden önce şunu söyleyeyim. Şu Kasım başında başlayıp Kasım sonunda bitirdiğim 2-3 hafta boyunca hiç elimi sürmediğim, beni çok zorlayan kitap bu kitap. Ve bu nasıl oldu? Gerçekten inanılmaz. Kitaba başladım. Başa döndüm, anlamıyorum. Kurduğu dünyayı anlamıyorum. En son şöyle bir şey deneyeyim dedim. Kitaptan uyarlanan bir film vardı. Blade Runner. Belki biliyorsunuzdur. Atmaca kitabındaki o karakterin de bahsettiği bir filmdi bu. O zaman ilk kez karşıma çıkmıştı. Sonra o filmin bu kitaptan uyarlama olduğunu öğrenince hem çok şaşırdım hem de dedim ki bu film ikinci defa karşıma çıkıyor. Kitabı da anlamıyorum zaten. Bir dedim filmini izleyeyim, birazcık kafamda bir şeyler oluşsun. Çünkü kitapla ilgili farklı şeyler de okudum bu arada anlamak için. Ama dediğim gibi yani konusunu anlasam bile içine çok girememiştim. Neyse filmi izledim. Eski filmini izledim. Yani 1980'lerde çekilen o ilk filmi var ya, onu izledim. Daha sonra kitaba tekrar döndüm. Allah'ım bir aktı, bir aktı, bir aktı anlatamam. Yani elimden bırakanı son hafta böyle bitmesin bitmesin diye diye okudum. Bunda şöyle bir konusu var. İşte bir dünya savaşı çıkıyor artık. 3. Dünya Savaşı'ndan sonra dünya yaşanılmaz bir yere geliyor. Diğer gezegenlerde koloniler kuruluyor. İnsanları diğer gezegenlerde yaşamaya davet ediyorlar. Dünyayı terk edin diyorlar ve gidenlere de ödül olarak bir android hizmetçi veriyorlar. Yani insansı robot. Bazı asi androidler var. Mars'tan kaçıyorlar, dünyaya geliyorlar ve onların yakalanıp emekli edilmesi gerekiyor. Yani öldürülmeleri gerekiyor.
Polis teşkilatından Rick Deckard ana karakterimiz hep bir android değil de gerçek bir hayvanı olsun istiyor. Çünkü o dönemde hayvanlar da robot, yani elektrikli, hepsi içi kablolu kablolu ama gerçeğinden ayırt edemiyorsunuz. İnsanlarla robotlar da aynı şekilde birbirlerine çok benziyorlar. Elektrikli hayvanlar ucuz, herkes alabiliyor fakat gerçek hayvanı herkes sahibi olamıyor. Çünkü pek çok şeyin nesli tükenmiş. Bu yüzden de Rick Deckard androidleri yakalayıp öldürüp onlardan aldığı ödülle bir hayvan, gerçek bir hayvan sahibi olmak istiyor. Böyle bir konusu var. Kurgulanan dünyayı çözdükten sonra çok hoşunuza gitmeye başlıyor. Ve androidlerin android olup olmadığını da anlamak için bir test yapılması gerekiyor ve testte sorular soruyor. Sorulara verilen tepkiyle, o göz bebeklerindeki büyümeyle insan mı android mi oradan, yani kurduğu aslında empati kurabiliyor mu? Çünkü androidler biliyorsunuz empati yoksunu oluyorlar, insanlar gibi değil. Ya böyle bir konusu vardı. Eğer başlarsanız bırakmayın. Zorlansanız da bırakmayın. Öyle tavsiye ederim. Hatta daha sonra Philip Dick'ten bir kitap daha aldım. Şurada duruyor. Yüksek Şato'daki Adam. Onu da çok merak ediyorum. O da çok bilindik bir kitapmış. Güzel zaman geçirtir. Ve son kitabım aşk yaşanılası bir kitap. Adem'den önce Jack London'ın. Hatırlarsanız alışveriş videomda bahsetmiştim. Arkasından okuduğum kadarıyla kitapla ilgili bir bilgi vermiştim. Bu kitabın konusu, tekrar bahsedeyim. Bir çocuk rüyalarında kendisinden yıllar evvel yaşamış olan atalarından koca dişin hayatını görüyor. Yani kendisini onun bedeninde, onun vücudunda görüyor ve onun yaşadığı maceraları rüyalarında görüyor. Tabii ki bir çocuk olarak hayatında hiç görmediği şeyleri ilk kez rüyasında görüp orada anlamlandırmaya çalışsa da aklı ona yetmiyor. Elbette bilgisi ne kadar yeterli olabilir. Daha sonra bu çocuk büyüdüğünde, evrim teorisiyle tanıştığında ha diyor, kafasında bir şeyler oturmaya başlıyor. O an rüyalarında yaşadığı şeylerin de daha sonradan adını koyuyor ve bize büyümüş yetişkin haliyle rüyalarını anlatıyor. Yani en başta kitapta sizi karakterin büyümüş hali karşılıyor ve böyle böyle ben size rüyalarımı anlatacağım diyerek giriyor. Daha sonra biz artık Koca Diş olarak okumaya başlıyoruz. Koca Diş halk türünden 3 tür var demiştik. Bir tanesi ağaç insanları, halk ve sonraki ateş insanları. Tabii ki yine bunun sırası da gelişmişlik seviyesine göre düşünün. Ağaç insanları sadece ağaçlarda yaşayan, daha kıllı, daha maymunsu, daha akılsız. Halk hem ağaçlarda hem mağaralarda yaşıyor. Aşağıda inmişler. Ağaç insanlarına göre biraz daha az kıllılar. Hem maymun insan arası diyebilirim. Kendi aralarında sesler çıkararak anlaşabiliyorlar fakat bir dilleri yok. Öyle konuşamıyorlar. Ses yoluyla anlaşıyorlar. Ateş insanları ise daha araç gereç kullanabilen, ateş yakabilen, konuşabilen, anlaşabilen ama yine maymuna da benzeyen, yani biraz daha az kıllılar ama çok daha akıllılar. Oo, güzel bir cümle kurdum.
Az kıllı çok akıllı. Neyse. Bizim atalarından dediğimiz Koca Diş de halk güruhundan diye söylemiştik. İşte onun yaşadığı maceraları anlatıyor. Neden bu kadar etkilendiğime gelirsek, kitap 1900'lerin başında yazılmış ve pek çok bilginin aslında açığa çıkmadığı bir dönem ve bu kadar kısıtlı bir bilgiyle böyle bir hayal gücü ve bunu bu kadar gerçekçi anlatabilmesi, bilmiyorum, çok muazzam. Koca Diş anlatıyormuş gibi hissettim. O verdikleri tepkiler, saçma sapan yerlerde böyle gülmeleri, hani maymunlardan daha az çok biliriz ya. Ya bazı ayrıntılar var ki yani muazzam dedim. Akıcı, sürükleyici, tamam, onlardan zaten tam puan alıyor. Yani Jack London okunur. Yani bence birçok kitabı da böyledir diye düşünüyorum. Fakat konusunun farklı olması ve hayal gücünün bu kadar muazzam çalışması, bu kadar güzel ürünler veriyor olması benim çok hoşuma gitti. O yüzden de ekstra hayran kaldım. Güzel bir kurgu, güzel bir dil, güzel bir anlatım tavsiye edilir. Ben çok beğendiğim kitapları çok mu abartıyorum acaba? Yani aslında o kadar güzel değiller mi? Bana mı öyle geliyor? Çünkü abartıyorum. Abarttığımı biliyorum. Tamam, onu biliyorum. Fakat boşa mı abartıyorum? Yani okudunuz ve Cansu sen böyle demiştin ama bu kitap böyle bir kitap değildi dediğiniz oldu mu? Geçenlerde mesela bir yorum gelmiş. Ben yine Atmaca kitabını beğenerek okuduğumu söylemiştim. Fakat bir kişi beğenmemiş. Yavan gelmiş daha doğrusu ona. Duyguları bana çok geçmedi gibi bir şey söyledi. Böyle şeyler de olabiliyor. Tabii ki bunu da söylemek durumundayım. Bazen çok küçük bir şey bile olsa, kendimden bir şey buluyorsam ya da tek bir cümle için bütün bir kitabı bile çok yüceltebiliyorum. Burada zaten okuduğum kitaplara dair kendi hislerimden bahsedeceğimi söylemiştim. O yüzden de kimseyi kandırmış olmuyorum bence. Sizce? Neyse, Kasım ayında okuduğum kitaplar bu şekildeydi. 8 kitap okumuşum. Umuyorum ki Aralık ayı da güzel geçer. Bakalım. Beni izlediğiniz ya da dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.